Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem Komiser. Arkadaşlar bugün yine çok beğendiğiniz, çok sevdiğiniz videolardan bir tanesini göstereceğim size. Bir tanesini çekeceğim. Gördüğünüz gibi arkamda kötü Kerem Komiserler var bu sefer. Baksanıza, kötü Kerem Komiserleri hatırlayan var mı arkadaşlar? Ben hatırlıyorum açıkçası. Çok kötülük yapmıştı şehre. Herkesi ele geçiriyordu, öldürüyordu. Baksanıza şunun tipine, hem de kaslı olmuş burada ya. Böyle elinde kolunda kanlar var. Gözleri falan kırmızı, boynuzları var. Sanki böyle kötü bir insan gibi ve ayağında da böyle bir tane şey var. Korsanların taktığı o ayaklıktan var arkadaşlar. Bu çok korkunç bir karakterdi açıkçası. Şimdi bunun savaştığını göreceğiz. Bunların karşısında da kimler var bakalım. Burada da kötü karakterler var. Bakın, sünnetçi varmış. Ondan sonra buz canavarı varmış. Sonra bir de burada Chucky varmış arkadaşlar. Ama kaslı Chucky. Kaslı mı kaslı. Yani bunların karşısına kaslı yaratık getirmek lazım. Çünkü şunlara bakar mısınız? Bir level bile çok kaslı yani. Bir level kötü Kerem Komiser böyle, 100 level kötü Kerem Komiser bu şekilde ve 999.000 level kötü Kerem Komiser de bu şekilde. Hepsi de çok kaslı. Yorumlarda en beğendiğinizi yazın arkadaşlar. En güçlü olanı yazın. Bunu diyorsanız 1, bunu diyorsanız 2, bunu diyorsanız da 3 yazın arkadaşlar. Ve bunları savaştırmaya başlamadan önce videoya bir like atıp kanala da abone olursanız gerçekten de çok sevinirim arkadaşlar. Böyle videoların devamı için kesinlikle kanala abone olun ve videoya da like atın. Önce lan bu keriz köylüler ne yapıyor burada? Squid Game köylüleri değil mi bunlar? Oğlum arkadaşın bayılmış. Allah Allah. Bu savaşın epikliğinden dolayı bayılmış olabilir. Git şunu kantine götür, bir su çal suratına oğlum. Bak ayakta dikiliyorsun hala. Arkadaşın yatıyor yerde, manyak mısın sen ya? Git git su götür buna, git. Allah Allah. Git sen de. Ha, tamamdır. <laughs> Arkadaşlar onları da kovaladığımıza göre şimdi başlayabiliriz. Öncelikle ben bir levellerden başlamak istiyorum. Bir level Kerem Komiser alayım. Yani daha doğrusu kötü Kerem Komiseri. Benim kötü halim arkadaşlar ya, böyle bir şey olabilir mi? Neyse. Ve karşısında da bir level sünnetçi var. Şunun tipine bakar mısınız? Arkadaşlar mor saçı ve mor bıyığı var ya. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Mor saç ve mor bıyık mı olurmuş? Neyse arkadaşlar, çok da kurcalamayacağım. Başlatıyorum o zaman. Birinciyi koydum. İkinciyi de koydum. Bakalım. Oo, kötü Kerem Komiser yumruklarını sıkıyor arkadaşlar. Gerçekten de çok hızlı bir yaratık kötü Kerem Komiser. Bir tane bacağı olmamasına rağmen gerçekten de hızlı koşuyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim, hatta buraya bir tane daha koyayım şundan. Hop. Bakın şimdi nasıl koşacak Kerem Komiser. Hadi Kerem Komiser, koşmasına bile gerek kalmadı. Lan şöyle koyalım arkadaşlar. Bakın nasıl hızlı koşuyor. Gördün mü? Amanın nasıl hızlı koşuyor arkadaşlar. Hızlı da yumruk atıyor. Gerçekten çok hızlı bir karakter. Vallahi ben bununla dövüşmeye çalışsam büyük ihtimalle ölürüm arkadaşlar ya. Ama bununla dövüşmemi istiyorsanız, yani normal Kerem Komiserle kötü Kerem Komiser dövüştüğünü istiyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Bir sonraki videoda da onu yaparız o zaman.
Şimdi bunun karşısına birkaç tane daha koyalım bunlardan. Hemen iki tane daha bundan koydum. Hemen o zaman 3 tane de sünnetçi koyuyorum. Bakalım sünnetçiler mi yenecek, kötü Kerem komiserler mi? Of, kötü Kerem komiserler fena pataklıyor sünnetçileri arkadaşlar. Şuna baksanıza. Çok hızlı oldukları için iyi dövüyorlar yani arkadaşlar. Yumrukları falan çok güçlü. Kolları da çok büyük arkadaşlar. Valla bir yumruk atıyorlar, mefta oluyor sünnetçiler. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Her neyse. Hemen şunu yazalım arkadaşlar. Sünnetçiler sıfırlansın. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar sırada o zaman 100 leveller var. 100 level kötü Kerem komiseri aldım bir tane mesela. Ondan sonra gidiyorum ve 100 level kar canavarı alıyorum arkadaşlar bir tane de. Tamamdır. Hemen şöyle koydum bunu. Bunu da şöyle koydum. Bakalım kim kazanacak. 100 level Kerem komiser mi kazanacak yoksa 100 level kar canavarı mı derken, oha! 100 level Kerem komiser onu bir hamlede bitirdi arkadaşlar. Gördünüz mü? Hiçbir şey yapmasına gerek kalmadı. Bakın hatta bir tane daha koyayım. Hiç hasar bile yemedi kar canavarından. Hadi bakalım. Bakalım. Kar canavarı vuramıyor bile kötü Kerem komisere. Arkadaşlar 100 level Kerem komiser gerçekten de çok kaslı görünüyor. Baksanıza şunun kaslarına. Helal olsun ya. Sonuçta Kerem komiser, o da kötü bile olsa Kerem komiser. O da çok güçlü olur yani arkadaşlar. Çünkü adı Kerem komiser. Şimdi birkaç tane koyalım hatta. Bir tane Kerem komiser olsun. 2-3 tane de böyle buz yaratığı koydum arkadaşlar. Buz yaratıkları Kerem komiserin yanına bile yaklaşamıyor. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Oha! Arkadan savaşmaya çalışıyor. Arkadan saldırmasına rağmen bir şey yapamadı. Ha, gördünüz mü? Elindeki böyle buzlu diken var ya arkadaşlar. Bakın şu buzlu diken var ya. Onu Kerem komisere saplamaya çalıştı ama hiçbir şey olmadı. Baksanıza Kerem komiser hepsini teker teker dövüyor. Ne kadar da güçlü olsalar da kötü Kerem komiserin karşısında hiçbir şansları yok arkadaşlar. Gene öldüler. Allah'ım ya. Hiç hasar bile yemedi. Helal olsun kötü Kerem komisere. 100 level hem de arkadaşlar. Şimdi sırada o zaman ne var biliyor musunuz? 999.000 level Chucky ile 999.000 level Kerem komiser savaşacak arkadaşlar. Bakın iyi izleyin. Acaba hangisi kazanacak? Ben yine Kerem komiser kazanır diyorum. Siz ne diyorsunuz bakalım. Şöyle bir tane Chucky, bir tane de Kerem komiser koydum. Oo arkadaşlar, Chucky biraz daha kafası devasa, koca kafalı olduğu için biraz daha büyük gibi. Oho Chucky, oha ne kadar da güçlüymüş böyle ya. İki tane daha Kerem komiser koydum buraya. Bakalım hangisi kazanacak. Oha tamam, 2'ye 1 kaldılar. Kerem komiserler mi kazanacak, Chucky'ler mi kazanacak? Bir tane kaldı ikisinden de. Bu sefer de Kerem komiser kazandı. Kötü Kerem komiser kazandı arkadaşlar. Gördünüz mü? Süper bir savaştı bence. Hemen şöyle birkaç kere daha savaştıralım bunları. Bakalım, iki tane bundan koydum. Sonra iki tane de bundan koydum. Acaba kim yenecek bu sefer arkadaşlar? Kerem komiserler önce saldırdı. Kötü Kerem komiserler. Chucky'ler biraz daha şanssız gibi bu durumda. Ama Chucky'ler yendi arkadaşlar. Chucky'lerin özel gücü mü var? Ne yapıyorlar bunlar böyle ya? Bakın bir tane daha koyunca <laughs> öldüler hemen.
Neyse, o zaman arkadaşlar ben bir level çok hızlı olduğu için onunla test etmek istiyorum şimdi. Mesela bir tane Chucky'yi buraya koydum arkadaşlar. Bir tane bir level Kerem komiseri koydum. Oha, çok hızlı arkadaşlar. Ama iki vuruşta öldü ya. Of, keşke ölmeseydi. Şöyle 3 tane Kerem komiser koydum o zaman. Gerçekten de çok hızlılar arkadaşlar, baksanıza. Ama Chucky iki vuruşta öldürüyor ki bunları. Yani yapacak bir şey yok. O zaman kar canavarıyla deneyelim arkadaşlar bunu, tamam mı? Hadi bakalım. Kar canavarını aldım şöyle. Tamam. Ondan sonra kar canavarından şöyle bir tane koydum buraya. Dur, atmayayım onu yere. Heh, bir tane de şöyle kötü Kerem komiser koydum. Bakalım kim kazanacak. Oo, bu sefer de 3 vuruşta ölüyor Kerem komiserler. Valla bir level olunca birazcık güçsüz oluyorlar arkadaşlar. 100 level falan olsalar iyiydi de. Baksanıza, ama fena hızlılar ya. Çok hızlılar arkadaşlar. Bu Kerem komiserlerin çok hızlı olmasını ben çok beğendim yani. Keşke biraz daha güçlü olsalardı da güzel bir savaş izletselerdi bize, değil mi? Baksanıza ne kadar da kaslılar. Süper bir savaş döndü burada. Şimdi ordu savaşı yapalım isterseniz arkadaşlar. Hepsinden birer tane alalım. Ondan sonra savaştıralım bunları. Şöyle bundan bir tane aldım. Ondan sonra bundan bir tane aldım. Ondan sonra şundan da bir levelden de bir tane aldım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi karşıdakilerden de alacağım birer tane. Hop aldım. Ondan sonra kar canavarından da aldım. Ondan sonra Chucky'den de bir tane almış oldum. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar savaş başlasın mı? Şöyle bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane de bundan koydum. Şimdi bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane de bundan koydum. Olamaz, sünnetçi direkt öldü arkadaşlar. Kar canavarında hiçbir şansı var gibi görünmüyor. Olamaz. Kötü Kerem komiserle Chucky kaldı sadece. Bir de 100 level Kerem komiser kaldı arkadaşlar. Bakalım hangisi yenecek. Çok kıyasıya bir mücadele. Ama Kerem komiserler yendi arkadaşlar. Çünkü neden biliyor musunuz? Bence 100 level Kerem komiser açık ara hepsinden en güçlü arkadaşlar. Burada bunu bulmuş olduk gördüğünüz gibi. Çok güzel bir videoydu arkadaşlar. Sağda ve solda çıkan mükemmel videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın, tamam mı? Hepsi süper videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.